Arkadaşlar, geçen dersimizde MySQL Server bağlantısını görmüştük. Bu dersimizde de MySQL Server'ın içindeki bir veri tabanına bağlanmayı göreceğiz. Ee, önce bir MySQL e, P H P MyAdmin veri tabanımıza bağlanalım, e, sunucumuza bağlanalım. Ne demiştik? Buradan yeni bir veri tabanı oluşturacağız demiştik. Eğitim ofisi şeklinde e, bir veri tabanı oluşturuyorum arkadaşlar. E, direkt Git'e bastığımız zaman gördüğünüz gibi e, eğitim ofisi şeklinde bir veri tabanı oluştu ve artık bu veri tabanları seçeneğimin içine e, eğitim ofiste karşımıza geldi. Eğitim ofiste herhangi bir tablo bulunamadı diyor çünkü daha tablolar oluşturmadık. Eğitim ofis veri tabanının şu anda içindeyiz arkadaşlar. <clears throat> Tablo oluşturmayı da bu bölümden yapacağız. Onu da diğer derslerimizde göreceğiz. Şimdi e, yine aynı bağlan P H P'mizi kullanıyoruz. Geçen derste gördüğümüz. İşte burada e, bir kod yazacağız ve arkadaşlar bağlantıyı sağlayacağız. Ama önce bir değişken belirtmemiz lazım. Nedir bu değişkenimizin adı? Ne olsun? MySQL. Ee, ne olacak arkadaşlar? Veri tabanımızın adı olacak. Onu ne yazalım kısaca? V T adı. Veri tabanı adı. Ne bizim az önce oluşturduğumuz veri tabanımızın adı? Eğitim Office şeklinde bir veri tabanı oluşturduk. Ee, burada alt kısma veri tabanı bağlantı kodumuzu yazıyoruz. MySQL select D B kısaca database'in kısa yolu ve iki nokta, pardon iki noktaya baştan yazmayalım çünkü or die komutu kullanacağız. İşte bu MySQL select D B komutu bizim e, database'imizde bir tablo, e, veri tabanına bağlanmamızı sağlayacak. <clears throat> Bu iki kısımdan oluşacak arkadaşlar. İlk kısma veri tabanımızın adını yazacağız. Bizim veri tabanımızın adı Eğitim Office. Bu, bu MySQL V T adı değişkeninden geliyor. Onu yazıyoruz. İkinci kısma ise e, bu bağlantıyı koymamız lazım ki e, veri, tanım, veri tabanımızda bağlanabilelim. Eğitim Office isimli veri tabanına bağlanabilelim arkadaşlar. E, bu kodumuzu yazıyoruz bu şekilde. Daha sonra or die komutu kullanıyoruz. E, bir önceki kısımda die komutu kullanmıştık çünkü tek koşul vardı. Burada gördüğünüz gibi iki tane seçeneğimiz var. Bu iki seçeneği içinde or die komutunu kullanacağız. Bunun için şimdi e, uyarımızı yazdıralım.
Veri tabanına mesela bağlanırken bir sorun oluştu şeklinde e, bir uyarı versin bize. C T R L S ile kaydettik. Bizim veri tabanına bağlantı kodumuz bu kadar arkadaşlar. Şimdi e, localhost'umuzu açalım. Bağlan P H P'ye bağlanalım. Gördüğünüz gibi direkt bağlandı. Herhangi bir hatayla karşılaşmadık ekranda. Ee, şimdi mesela nasıl bir hatayla karşılaşabiliriz? Ee, eğitim ofis bizim veri tabanı adımızdı. Bunu değiştirelim. Bu S'yi Z yapalım. Kaydedelim. Yenile dediğimizde gördüğünüz gibi veri tabanına bağlanırken bir soru oluştu, sorun oluştu şeklinde uyarı geldi. Yani komutu e, sonlandırdı die komutuyla. Ee, şöyle bir e, görüntü göstereyim, daha doğrusu bilgi vereyim size. Mesela buradaki host adını ne demiştik? Değişiklik yaparsak ve şuradaki e, at işaretini kaldırırsak arkadaşlar nasıl bir hata verecek bize? Önce MySQL host hatası veriyor. Sonra MySQL bağlantısında hata oluştu şeklinde uyarı veriyor. Yani e, e, şu kod die komutu devreye giriyor ve şu uyarıyı veriyor. Bundan sonraki kodlamaları e, devreye sokmuyor. E, çünkü aslında veri tabanına bağlanamadığı için, e, loka, daha doğrusu host'a bağlanamadığı için veri tabanına da bağlanamamıştır bizim eğitim ofise. Öyle şöyle düşünenler olabilir. Hani bu uyarıyı niye vermedi? Çünkü buradaki die komutu kodlamayı sonlandırdı ve burası devreye girmedi. Şuna at işaretini koyup S C T R S ile kaydedelim. Gördüğünüz gibi MySQL bağlantısına hata oluştu dedi ve die komutu burada sonlandırdı. Burada localhost'umuzu adını doğru yazalım. Yenile dediğimizde bağlantı kurulacak, hiçbir sorun olmayacak. Veri tabanı adında bir değişiklik olursa mesela bir A ekleyelim oraya. Yenile dediğimizde veri tabanı bağlantısı hata oluştu. Yani arkadaşlar önemli olan e, burada hostumuzun adının doğru olması, veri tabanımızın adının doğru olması ve e, kodumuz bu şekilde arkadaşlar. MySQL select D B, MySQL veri tabanı adı, ilk kısım veri tabanımızın adı, ikinci kısımda bağlantı değişkenimiz, bağlantıyı sağlayan değişken şeklinde bir kod yazarak oluşturduğumuz veri tabanına bağlanabiliyoruz. Bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.